Sevgili çocuklar merhaba. Gelin önce kesrimizle ilgili birkaç çalışma yapalım. Sonra problemler çözelim. Şimdi benim bir pastam var. Gördüğünüz gibi pastamın tamamı burada. Bir bütün olarak görüyorum pastamı. Çocuklar pastam kaç parçaya ayrılmış? Hiç parçaya ayrılmamış. O halde benim paydam ne olur çocuklar? Benim paydam bir olur. Peki bu pastanın ne kadarı bana düşüyor? Tamamı bana düşüyor. Yani hepsi bana düşüyor. Ben hepsini alıyorum. Peki bunu kesir çizgisinde nasıl gösterebilirim? Bakın tamamıydı. Aşağı yazdım. Tamamı bana düştü. Yukarı yazıyorum. Biri bire böldüğüm zaman çocuklar bir bütün elde ederim. Okunuşu da bir bütündür. Şimdi aynı pastayı ne yaptım? Ortadan iki parçaya ayırdım. İki eş parçaya ayırdım. Bak gördüğünüz gibi iki eş parçaya ayırdım. Bir, iki. Payda bölümüne iki yazıyorum çocuklar. Ne kadarı bana düşmüş? Boyalı kısım kadar bana düşmüş. Yani bir parça. Peki bunu nasıl yazarım çocuklar? Kesir çizgimi çiziyorum. Öncelikle kaç parçaya ayırdığımı aşağı yazıyorum. Ne kadarı bana düşmüş? Yukarıya yazıyorum. Nasıl okuyorum? iki D bir. Nasıl yazacağım? iki D bir şeklinde yazacağım. Ya da yazıyla yazalım. iki D bir şeklinde yazarım. Şimdi diğer pastamıza bakalım. Bakın pastamızı ne yapmışız? Pastamızı dört eşit parçaya ayırmışız. bir, iki, üç, dört. Paydamız dört çocuklar. Ne kadarı boyalı? Bir tanesi boyalı. Demek ki pastanın kaçta kaçı bana düşüyor? dört parçadan bir tanesi bana düşüyor. dörtte biri düşüyor. O zaman ne yazacağım buraya? dört T bir şeklinde ne yazıyorum? Kesrimi yazıyorum. Şimdi bakın ne kadar kolay, onu öğretmeye çalışayım. Şimdi bunu problemlerle yaparsak daha çabuk kavrarsınız çocuklar. Ömer kırk beş lira parasının beşte ikisini harcadı. Ömer'in belirli bir miktar parası var. Bu paranın önce beş eşit parçaya bölüyor çocuklar. Sonra bunun iki parçasını harcıyor. Hadi bunu yapalım. Ömer'in ne kadar parası vardı? kırk beş lirası vardı. Ne yaptı? beş eşit parçaya böldü. Çocuklar bir sayıyı, bir bütünü parçalıyorsam bölmem gerekiyor. Ne yapacağım? kırk beşi alttaki sayıya böleceğim.
Kaç parça olduğunu bulalım. kırk, kırk beşin içerisinde beş, dokuz kere var. dokuz kere beş, kırk beş. beşten beş çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır. Evet. Şimdi ne yapacağım çocuklar? dokuzumu yazdım bakın. Bir payım dokuz. Peki ne kadarını harcadı? iki payını harcadı. iki payını bulacağım. iki kere dokuz on sekiz T L'sini harcamış oldu Ömer. Bir başka problemle bakalım. Ali kırk sekiz misketin altıda üçünü Mete'ye verdi. Ali'nin kaç misketi kaldı? Onu bulalım. Şimdi Ali'nin ne kadar misketi vardı çocuklar? Bakın kırk sekiz. Çocuklar eğer sayım, benim sayım sol tarafta ise, kesir çizgisinin solunda ise alttaki sayıya böleceğim. Üstteki sayıyla çarpacağım. Ne yapacağım? kırk sekizi altıya böleceğim. dördün içerisinde altı yok. kırk sekizin içerisinde altı sekiz kere var. sekiz kere altı kırk sekiz. sekizden sekiz çıktı. sıfır. dörtten dört çıktı. sıfır. Şimdi sekizi buldum bakın. sekizi yazıyorum. Bir payım sekiz. Bana ne lazım? üç pay lazım. üç payı bulacağım. üç kere sekiz yirmi dört diyorum. Payı buluyorum. Ali ne yaptı çocuklar? yirmi dört tane misketi Mete'ye verdi. Peki Ali'nin kaç tane misketi vardı? kırk sekiz tane misketi vardı. yirmi dördünü Mete'ye verirse kendisinden ne kadar kalır? kırk sekizden de yirmi dördü çıkartırsam bulurum. sekizden dört çıktı dört. dörtten iki çıktı iki. yirmi dört misket kalmış. Diyelim ki bir manav manav kırk beş kilogram elmanın beşte üçünü sattı. Manav ne kadar elma sattı? Kaç kilogram elma sattı? Ne yapacağım çocuklar? yetmiş beşi ne yapıyorduk? Alttaki sayıya bölüyorduk. Demin söylemiştim ya. Bütünü parçalıyorsam alttaki sayıya böler, üsttekiyle çarparım. yedinin içerisinde beş bir kere var. bir kere beş beş. yediden beş çıktı. iki kaldı. beş aşağı indirdim. yirmi beşin içerisinde beş beş kere var. beş kere beş yirmi beş. beşten beş çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Evet. Manav kaç kilogram elma satmış? on beşi bulduk. Birinci payımızdı. beşte üçünü sattığı için ne yapacağım? Üstteki sayıyla çarpacağım. üç kere beş on beş. üç kere bir üç. Bir de elimde var dört. kırk beş kilogram elma satmış çocuklar. Şimdi buraya bakalım. Zeynep'in elli altı cevizi vardı. sekizde ikisini kardeşine verdi. Zeynep'in kardeşine kaç ceviz verdi? Ne yapacağım çocuklar? elli altıyı yazıyorum. Alttaki sayıya bölerek payı buluyorum. beşin içerisinde sekiz yok. elli altının içerisinde sekiz yedi kere var. yedi kere sekiz elli altı. altıdan altı çıktı sıfır. beşten beş çıktı sıfır. Şimdi yediyi buldum. Ne yapmam lazım? Üstteki sayıyla çarpmam lazım. iki kere yedi on dört. Demek ki Zeynep ne yapmış? Kardeşine on dört tane ceviz vermiş. Şimdi bu öğrendiklerimizi hızlı bir şekilde yapmaya çalışalım. Bakın ne yapmışlar? altının ikide biri kaçtır demiş. altıyı ikiye bölmüş. bir ile çarpmamıza gerek yok çocuklar. bir ile çarparsam sonuç gene kendisi olacak. Hızlı bir şekilde yapalım. on sekizin için, on sekizin ikide biri kaçtır diye soruyoruz. on sekizi bölü iki, o da eşittir dokuz çocuklar. otuza bölelim. otuzun ikide biri kaçtır? Ne yapacağım? Alttaki sayıya böleceğim. üçün içinde iki, bir kere var. bir kere iki, iki. üçten iki çıktı bir. bir, on koydum. ondan ikiye böldüm. beş. on beşmiş. Hemen şuna bakalım. on ikinin üçte biri kaçtır deyince on ikiyi üçe böleceğim. Cevabım dört. yirmi yedinin üçte biri kaçtır? Ne yapacağım? yirmi yediyi üçe böleceğim. dokuz. Ne demiştim çocuklar? Sayı eğer kesrin sol tarafındaysa alttaki sayıya bölünür. Üstteki bir rakam varsa onları çarpılır. bir olduğu için çarpmamıza gerek yok. Hemen ne yapıyoruz? altmışı üçe bölüyoruz. altmış bölü üç, cevabımız yirmi. sekizin dörtte biri kaç? Ne yapacağım? sekizi dörde böleceğim. sekizin içinde dört iki kere var. Bitirdi. yirmiyi dörtte biri kaç? yirmiyi dörde böleceğim. beş. kırkın dörtte biri kaç? kırkı dörde böleceğim. Cevabım on.
on beşi beşte biri kaç diye sordum. on beşi beşe böleceğim. üç. otuz beşin için beşte biri kaç? otuz beşi beşe böleceğim. yedi. kırk beşin beşte biri kaç? kırk beşi beşe bölersem dokuz. otuzun altıda biri kaçtır? otuz bölü altı eşittir beş. kırk sekizin altıda biri kaçtır? kırk sekiz bölü altı sekiz. altmışı altıda biri kaç? altıya böldüm on. kırkın sekizde biri kaç? kırkı sekize böldüm beş. yetmiş ikinin sekizde biri kaç? yetmiş ikiyi bölü sekiz, o da eşittir dokuz. Son olarak sekseni sekize bölelim. seksenin sekizde biri kaçtır çocuklar? Onun cevabı da on. Umarım kavramaya çalışıyorsunuzdur. Ben yapacağınızdan eminim. Korkacak bir şey yok. Kesirler çok kolay. Sadece bol bol antrenman yapmanız gerekiyor. Bol bol problem çözmeniz gerekiyor çocuklar. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.